Yok. Bakalım.
AT seçmişler.
Bu ekrandaki iki tane adam var ya gözlüklü kırmızı. Değişik. Acaba gözlükleri mi mor şey turuncu yoksa etraftan mı yansıyor?
Yok abi, AT'yi bize bırakmışlar gerizekalılar.
Şevki ya.
O zaman kendilerine güveniyorlar. Oynayın.
O zaman onların Medine'ye koymadım şimdi. Hadi böyle yerlerinizi belli edin hemen.
Yes.
Ben B'deyim kanki.
Seriden.
Ben connector.
Short tarafına da bakarım. Benimle biri gelsin B'ye.
Batu nereye gidiyorsun?
Kanka ben mid oynayacağım da AWP çektikten sonra. Birisi Connector'dan sadece Under'a
Aleykümselam.
O zaman
bakması lazım ha.
Ogman B'ye gider misin dostum?
Giderim abi.
vay helal.
Kanka B ev tarafına baksan ben short'a da bakacağım.
Bir tık açayım ben sesi. Bu düzgün bir çocuğa benziyor.
Tamam şimdi bizim neresi kalırsa ben.
Aynen kanki.
Efendi bir çocuğa benziyor. Giderim abi dedi o çocuk.
Oynamasa da buna bir şey demem.
Ses duyarsan söylesene.
Olur.
Mid
Mid var.
B B B.
kanka short.
Var mı ne?
B kanka B.
Geldi.
Mid short. Mid short. Under da var.
Geldim kitchens'den.
Bomba düştü konektör. Bomba düştü konektör. Bomba düştü konektör.
Kanka bir var yakın.
Ben döndüm connector'a.
Bomba burada kanka. Dön dön dön. Sal orayı.
Bir tane short var ya. Last.
Gele.
Smoke içi. Smoke içi.
Last short. B dönmüş.
Nerede?
Kanka
Burada sakin.
Short.
smoke içi dedim ya, duymuyorsunuz mu beni ya?
Duyuyoruz.
Çocuğa da söyle oğlum.
Ee?
Çocuk duymuyor ama.
Tam mavi geliyordu zaten.
Nerede diyor adam. Abi ben vuracağım diyor.
Şey Batuhan geliyordu.
Geliyordum oğlum geliyordum sakin ol ya.
Smoke arkası.
Sakin ol Yasin. Kızma kardeşim.
Bak, bak şey diyorum bak, haritanız küçük olabilir.
Kanka.
Herkes bence haritayı büyütsün. Anladın mı?
Ya abi sokturtma haritana şimdi kanka ya.
Oradan da takip edin.
Sen bu haritaya niye takıntılısın bu kadar?
Abi söylüyorum kolaylık çünkü.
Bakıyorum kanka zaten.
Ama görmüyorsun abi. Ben görüyorum birkaç oyundur.
Kanka 3 4 defa 4 defa dedim, daha başka yerde arıyorsun kanka.
Ben hadi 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 bir şey olmaz hadi tamam hadi boş ver.
Tamam kardeşim.
Yok canım, bir şey olacağından değil zaten ya.
Ya, sıkıntı yok.
Ne diyecek abi diyecek, özür dileyecek, en son olay bitecek yani.
Aslanlarım benim.
<laughs>
Var burada.
B mi kanka?
Rampa. A rampa kanka.
Abi low, bir low.
Ben de döndüm seri be.
Ananı sikeyim.
B'ye geldim mi?
Bir daha var kanka. Be.
Onlar da grenade'e oturdu büyük ihtimal.
Silah var bende kanki.
Saldım ben A'yı.
Of, smoke çıktı site.
A'dakinin bir canı var.
Bir tane A var, bir ev.
Nice.
Helal bro.
Last day mi?
Gel. Burada burada.
Ora nerede lan?
Duydum seni amına kodumun oğlu.
Nice.
Kaçabileceğini mi sandım bitch?
Seni oç.
<laughs>
Var mı kanki Batu bir şeyler? Eyvallah.
Mid'deyim kanka, haberiniz olsun.
F5'ini al.
Kanka Connector'dan Under'a baksanıza. Bir kişi.
Tamam. A biri gelsin.
La oğlum bloklama lan. Lan mor ağzıma sıçtın kanka. Daha sikimi girerim ben buraya şimdi.
Geldi yine geldi bura. Bura yine bura.
B var.
Geldim.
Fake olmasın, Windows'dayım.
Girdiler kanki onlar.
Mid'i saldım ha bu arada bak.
Aha ben middeyim şu an. Mid yok.
Kanka ben adamların base'indeyim, hepsi evde herhalde.
Under olabilir.
Buradalar B'deler.
Under var. Under var.
Mid var mı?
Feko mid'e gelseydin under var. Altın.
Ama götlerinden geleceğim kanka.
Giremediler kanki.
Tamam geçmedi galiba.
Bomba burada.
Ne taraf kanki?
Geçmiş.
Lan oğlum adam geçmiş la.
Bomba evde evde evde. Bomba bomba
Geçmiş kanka.
Kanka bak
Geçmedi ama
evde kanka burada.
jungle'da benim AWP'mi alın ha.
A'da gelmiş birisi. Döndüm bombaya.
Yok abi bende.
Bomba bizde, gelin.
La git AWP'mi al, AWP'mi al.
3 tane mid var. Connector var.
Mor AWP'mi alsana benim gidip jungle'da.
Yasin bu tarafa gel bebeğim, ölme.
Abi
Ne?
Nerede kanka?
bir dakika.
Kanka jungle'da AWP'm var.
Ne oldu?
Kanka full dönmüşler. Bir AWP almış kanki.
Pencere.
He, önde öldü.
Bir tane konektör var. Bir tane de A site var kanki.
Alırız.
Konektör dikkat.
Connector'ın üstünde AWP var. Oyun bitince alalım.
Orada kanki adam aha.
Oynayayım mı ben de? Bir tık ortaya.
Kanka mı çıkıyor kanka?
Helal AWP alsana solunda. Eyvallah. Sağ olasın.
Ogman adamsın lan.
Kimdi kanka?
Ver ver bana AWP. Eyvallah. Eri lan sana mor.
Sen ipnesin lan turuncu.
Herif güzel oynuyor ya.
İnsan ayna görülmüş karşısında.
Aferin. Sola kaç. Aynen.
Lan oğlum sen ölmek mi istiyorsun lan?
Kanka adamlar oraya gitti. Ben geldim sana.
Oğlum hayırdır lan? Palas'ı yakabilirim. Ses gelirse Palas var.
Palas var, palas var, palas var.
Under'a bak, Palas'ın oraya gidiyor.
Yaktım Palas'ı.
B var bir tane.
Aldım bir kanka.
Flash geldi. Under'a inmiş olabilir.
Kanka Under'a bak oğlum.
Ben ses var ya. Under'ı smoke değil mi?
Smoklayınca da çıkıyor kanka. Şuradan vuruyor yani.
Short'a atabilirim smoke.
Yani
Short'una ben atmasın o. Sıkıntı yok. Sen Under'a bak.
Ya ananı Rampada.
Nereye kanki? At.
Bomba rampada.
Yukarıdan flash. City'ye flash.
ben City'den gidiyorum. Pompalıyla site oynayacağım. A rotate var galiba.
Bomba bizde mi?
Kanka palas var.
Yok. Tamam, yavaş oynayacağım.
Aldım.
Geçerse site söyleyin.
Kanka hepiniz gelmeseydiniz.
Evet, biri bir oynayalım. Batu. Yasin, Batu giderse arkana çık kalır ha.
Geçeyim mi?
Ben döndüm o zaman ya. Mid tarafına bakıyorum.
Mid'e bak o zaman. Hı hı. Var burada.
B'ye geçtim.
Geldiler. Benim var. Helal.
Ha, diğeri dağda.
Last burada.
Güzel. Helal.
Helal.
Aferin oğlum.
Helal.
Oğlum mu? Nasıl konuşuyorsun lan? Sen neredesin ama?
Ne dedim ben?
Şurada mısın ama?
Oğlum deyince çok kızıyor kanka. <laughs>
Kızsa ne olacak yani? Beni mi dövecek?
Yok özellikle bize değil de böyle yabancı olunca hayırdır birader diyor.
Nerede oturuyorsun lan sen?
Sen benimle nasıl olumlu olumlu konuşuyorsun lan?
Ama kanka bak şimdi bak.
Lan Speedy nerede oturuyorsun sen lan?
Şu mantık güzel değil mi sizce? İlk tanıştığın bir insana nasıl saygılı olman gerektiğini bilmen lazım. Ve samimi olduğun insanla da nerede durman gerektiğini bilmen lazım. Fren koymazsan olmaz.
İyi. Abi kadın doğru söylüyor ha.
Ama şey yani ben
Under'a bak, Under'a bak, Under'a bak.
zaten şimdi söylediğin için normal bir makarayla cevap verdiğim için maksat çok önemli.
Kanka bak yine Under'dan öldüm ya. Sikeceğim şu Under'a bir bakın la.
Bomba burada, bomba burada.
B'ye doğru döndü o.
Bomba burada yine.
Benim hatam ya. Ben morun oraya gittim.
Yok.
Ya kanka bak birini sadece Under'a bak.
Tuttum oraya ama. Önünde.
Bomba burada, buraya gelmiyorsunuz.
Yasin hemen arkandayım.
Beyler.
Bir dakika kanki bir dakika.
Rampada bomba.
Ne geldim.
Geliyoruz ya, geldi kanka.
Connector olabilir.
Yok lan, connector'la biz varız. Oo, connector. Helal lan.
Under'dan şey alsaydınız ya.
Lan mı? Ne biçim konuşuyorsun lan sen tanımadığın çocuğa?
Oğlum ne oluyor lan? <laughs>
Oğlum oğlum hayırdır kardeş sen?
Yokuşa yokuş amınıyım.
<laughs>
Allah'tan var ya, bir dakika dur.
Lokman'ı sahipsiz bıraktınız lan he.
O şarjörün ne anlama geldiğini bilen var mı?
Kanka Palas'ı ben yap.
Kafanıza sıkarım diyor.
Sen niye buraya geldin birader?
Ben connector takılacağım. Senin arkanı kollayayım.
Buraya hangi lavuk yaktı?
Apps duydum. Apps var.
Ben yaktım kanks.
Tamam kardeşim.
Bıraktım connector'ı, B dönüyor.
Var
Da boş ya.
limit vardı da.
Var. Geldim bir de.
Mid,
Yardım.
Short oynayayım mı ben de?
mid flash diyorum. Diyebilirsin.
B geliyor.
Helal.
B oynuyor, smoke atmış.
Getirip.
Tam tuttuk.
Mid tek miydi kanka? Under vardı, öldü.
Ev var, gel be.
Geldim geldim geldim.
2B 1 low.
Bekle kanka. Bekle. Gel busta gel, busta gel, busta gel.
Gerek yok usta, dönecek o lavuk.
Kanka busta gel be. Bak.
Ben onu arkalamaya gidiyorum bebeğim.
Mide gittim.
Zıplarken kanka eğimim kayıyor. Eğer buslasaydık gittiydi.
Ananı sikim, tek mi? Lan tek kaldım.
Var kanka, sağ köşeye pusmuş şekilde. Zıpla bir. Oradan değil. Under dikkat.
Burada yok. Atlayacağım under'a.
Gitmiş ha ya.
Kaçmış piç.
Ha gitmiş kanki.
Evet.
Kaçamamış piç. Aferin lan.
Under piç.
Rahat ol, adamlar bok gibi. Biraz oynayayım. <laughs>
Vur oğlum ekoları. Meşhur CS sözleri.
Nereye yakın kanki? Yine aynı yere mi?
3 leş.
Götünü X'te.
3 leş bir ölüm. 0 asist.
Palası yakıyorum.
Yakma oğlum parası. Smoke'la.
Ne yapacağım birader?
Smoke'la. Ben şuraya atıyorum zaten smoke. Ben oraya yakın oynuyorum aşkım. O yüzden yani.
Under'a bak.
Bir de flash atıyorum.
Kanka
Tamam,
Var şeyde.
bak. Under
under'da ben bir de flash attım.
Deniyor deniyor. Yedi bomba yok. Kanka buradalar.
Var bir tane. Lan.
O under var. 2 de mid var.
Geldim.
Under var bak.
Aha, bomba under'da.
Geldim.
Düşerse bomba sizde. 2 tane de mid var. Last mid. Dönerse bilmem.
Midi vurdum oğlum.
Hayır, bir tane daha var.
Ha.
Helal takım.
2 var. 1 var dedim. Bir düştü. Birbirimizi bak ben bundan bahsediyorum. Hani şey değil, hepimiz yapıyoruz. Ama Zoom oynasak, birbirimizi dinlesek mis gibi.
Kanka ben cross'uyum ya. Orada haritaya baktığım zaman ölüyorum.
Kanka bu adamlar var ya.
Aynen.
Yani niyeyse deli gibi B geliyor ya.
Yok, konuşuyoruz.
Aa niye gelmiyor bu dölüler lan?
Evet.
Bir el geldiler amına koyayım.
Şu an şaşırdılar ne yapacaklarını da, seri bitsin bari oyun.
Kanka connector'da sensin, ben B'deyim.
Under bakayım mı?
Kanka mid öldü.
Alt yol var.
Bekle, Under'a bakacağım. Under bende.
Neredeyim amına koyayım ya.
Under geldi.
Short'tan ya bu mor var ya, adamın dibi.
Under.
Bomba düştü.
Under.
Nerede?
Under under var bir tane.
<laughs> Adamdan çaldın amına koyayım.
Burayı nasıl atlıyorduk lan?
Under öldü herhalde lan.
Smoke attım kanka.
Bu da bende.
Palas'ta mısın lan?
Hemen sol tarafını alabilir kanki. Ya bura bura aynen. Ne dedim?
Yapma be, şaka gibi.
Nerede?
Onu vurma hakkında.
Kanka belli değil mi adam orada sevilecek amına koyayım.
Alt yol.
Orada kanka.
Morun önünde.
Gel de götünü bıçaklayayım.
Merdivene ayık ol. B'ye git. Bunun hakkı benim bunu da öldürmem de aslında, biliyor musun?
Adamınkini de sen çaldıydın oğlum.
Oğlum ben biliyordum zaten onu öldürecektim, adam vurmasaydı zaten.
Hayırdır lan oğlumlu falan konuşuyorsunuz? Kırarım belinizi bak.
Şşş. Hayırdır la?
Ya bak bir kere dedin ya ağzımıza takıldı ha.
Hadi sur çekin ya piçler.
Bu el kesin B'ye gelirler ya.
Allah Allah. Abi kadın doğru söylüyor ha.
Vallahi ben B'ye buraya gitmiyorum kanki. Hızlıca bassalar kanki de şurada.
Vay amına koyayım ya.
Bir yıksak hepsini amına koyayım.
Nice nice. Flash'ım var, atayım bak istiyorsan.
Yok sıkıntı yok.
Hazırda tutuyorum.
Nerede?
Attım şimdi flash. Kör.
Mid yok.
Rampa var mı?
Bakacağım. Under bakacağım.
Palas birdi. Buna koydum onu.
Nereye girdi?
Palas birdi.
Tamam geldim.
Bilmiyorsun.
B'yi bıraktım ben ama.
B var, B var.
Mid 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 var.
B var ya da short. Ya short ya B var.
Güzel bombaymış kanks. Bir de olmaz.
Yakacaktım da seni. Nasip olmadı.
Gel buraya. Uy. Şu yaptığım cesede bir uçurum gibi ya. Bu neymiş ya?
Vur lan botları sende.
Hadi lan. Oğlum çekmişti adamlar.
Elindeki AK bende kanka, kanıtı burada.
Aynen öyle.
Oo, kanıtlı.
Oy.
Adam ya Yasin var ya.
Ne sandın?
Yasins.
Güzeldi güzeldi.
Gel, gelsinler.
Evet.
Oğlum Yasinler ne amına koyayım? <laughs> Ne diyor amına?
Öyle oğlum. <laughs> Herkes bilemez oğlum sinsin anlamını.
Adamın İngilizcesi var amına.
Flash salladım.
Yanıyor la piç.
Ay beni aldı kanka.
Nerede?
Bir tane daha bit var.
Rampada yandı öldü amına koyayım. Açabileceğini mi sandın piç?
Lan vuramadım lan.
Bizim bebek kesin ölecek bak.
Palası yok değil mi?
<laughs> Ölmedi la, helal olsun la.
Helal.
Kanki sana bir şey söyleyeyim mi?
Helal lan.
Direkt 9 canı kaldı.
<laughs>
Amuk topu yakın mesafe şeyini almış.
Aman amına koyayım.
Ben AWP attım sana.
He ya, iyi olursanız zahmet.
13.000 param var, harcamayayım amına.
Çocuk oynar abi. Çocuk bizle oynar.
Eyvallah. Eyvallah.
Tam 13K param var, gördünüz mü lan fakirler.
Helal abi.
Bakayım.
Çocuk hem iyi hem saygılı kanka ya.
Vay be. Hop açıldı smoke.
Çok açık yani.
Yasin benim elim bazen otoda kalıyor kanka. İnan ki.
Connector'a bakıyor mu Onur?
Yok bakmıyorum. Şu an geçtim ama. Mid var ya da rampa var. Çık çık.
Ya bir canavar palasın.
Palas mı?
Aynen palasın bir canavar.
O nasıl bir şeydi be.
Palas palas palas. Öldü mü palas? Aynen. Tamam kanka. Bir evde var bir tane daha.
Var var Yasin, bekle. Bekle geliyor Yasin. Ya da mid var. Bak.
Bomba burada kanki.
Bir evdeydi oğlum çocuk çatıştı.
Nasıl? Abo. O zaman diyecektim buradan geçer.
Adam top mid, top mid de bebeğim.
Arkadan geldi de. Elim doluydu, burnumu kaşıyordum.
Az siktir be.
Abi, LGG ama.
Neyse geçti.
Sıfıra karşı, sıfıra karşı.
Az kaldı
Bu silah M4'ün şeyini sevmiyorum kanki.
koşup koşup ölüyorlardı lan.
Tek yemiyor amına koyayım. Kafaya vuruyor ama. Kafadan zınk diye ses geldi. <laughs>
Ağlama lan kardeş.
Tamam la kardeş, uzatma la. Bir silah atsana.
Şeftaliye bak lan. Param mı yok lan senin yine fakir.
At at at, bir tane silah at.
Son el amına koyayım zaten.
Yok kanka, biraz para kalsın diye yaptım.
Karşıya para götüremiyorsun oğlum.
Bol keseden herkese attın herhalde.
B koşuyor.
Oradalar.
Bir tane girdi.
Var sol yakın var bir tane.
Bana da bırakın lan.
Var var.
Bana da bırakın oğlum.
Short'ta var. Flash attım. Short 2 var ha. Evet evet 2.
Hemen nasıl soluncan gibi yapıştım ha. Oğlum bak ya. Çözseydim ya.
Korktum ben de vuracak diye.
<laughs> Vuracaktım.
Bıraktın mı? Ha, iyi bari.
Bandanaydım söveydim sana.
İyi ki bırakmışsın ha. Bu da buna da geliyorlar bazen.
Oynamayın lan bu oyunu karşı takım.
Çocuk diyor nereye düştü bu?
Yok lan şaka. Şaka.
Onu duyuyorlar lan.
Oo, bir barette şov yok mu?
Orada duyuyorlar mı bizi diye. <laughs>
Televizyondasın, el salla desene şuna.
Kanka ya.
Çocuğu kandırdım hakim.
Kanka şu an bir de bak şey çekiyor.
A basalım, A basalım, A basalım. Gel gel gel. Gel gel, flash atın.
Allah'ın bombayı büzdük.
Bomba yeme, bomba yeme, bomba yeme. Gir abi. Gir abi.
Smoke attı göt. Girdim ama.
Abi gir abi.
Var şeyde.
Atla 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 aşağı. Atla aşağı atla.
Arkaya bakın da uzuna.
Aldı bir beni. Tetris.
Windows tarafı.
City.
Bir geldi.
Ananı sikeyim.
Oğlum hem city hem mid var ha.
Tek yedim ya.
Hem city hem connect.
Arkan City. Aynen.
Helal lan.
Helal.
Helal la kardeş. Devam kardeş gel.
Tamam abi.
Gel kardeş gel. Burada panayır var.
Çocuğa DC atalım birader.